Herkese merhabalar. Nasılsın Tonguç?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Evladım bak, Tonguç Akademi'de öncelikle mührümüzü basıyoruz ve bugün sana test çözme tekniklerini göstereceğim Tonguç.
Hocam bunu hiç kimse göstermedi, çok teşekkürler.
Evladım gene başladın iltifatlar yağdırmaya. Tonguç, testlerde nasıl yapıyorsun sen? Nasıl atıyor musun yoksa bir belli bir tekniğin var mı?
Hocam testlere dört seçenek var. İlk başta ikiye indirmeye uğraşıyorum.
Evet.
Sonra e, ikisinden bir tanesini şey yapıyorum hocam, se- seçiyorum.
Anladım. Peki beş seçenekli Y G S, L Y S sorularına ne yapıyorsun Tonguç?
E, orada hocam e, yine ikiye indirmeye çalışıyorum ama o birazcık zor oluyor hocam.
Anladım. Yani şey o piti piti falan tarzında şeyler mi yapıyorsun?
Yani hocam farklı taktiklerim var benim kendi açımdan.
Tamam. Şimdi birincisi test çözme tekniklerinde şunu çok iyi bilmelisin Tonguç. Senden ne istiyor? Yani sorunun kökünde senden ne istediğini iyi bilmelisin ve sana bilgiler olarak neler vermiş bunu da bilmelisin. Sonuçta bu bir yazılı sınav değil. Hani yazılı sınavlarda hoca direkt soruyu sorar ve altına boşluk bırakır, öyle değil mi yazman için?
Evet hocam.
Fakat test tekniğinde bazı bilgileri sorunun içerisine gömer. Yani sorunun içerisini dikkatli bir şekilde okursan görebilirsin.
Hep saklıyorlar hocam zaten, dolaylı dolaylı.
Yani aynen aynen. Sorunun içindeki anahtar kelimeleri bak. Anahtar kelime çok önemli Tonguç. Anahtar kelimeleri seçeneklerde de aramalısın. Yani do- anahtar yazma evladım.
Anahtar mı yazıyor hocam kelime?
Şöyle bak. Mesela diyelim ki bir tane tarih sorusu. Demiş ki Erzurum Kongresi'nde milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz demiş. Ve Misak-ı Milli'de yer alan Türklerin oturduğu yerler bölünmez ve ayrılmaz bir bütündür, parçalanamaz demiş. Maddeleriyle vurgulanmak istenen nedir diyor. Şimdi burada dikkatini çektiyse bir kelime, birkaç kelime sürekli vurgulanıyor bak. Bütün kelimesi, bir daha vurgulanmak, bütün kelimesi. Görüyor musun?
Evet hocam.
Milli sınırlar, Türk kelimesi. Bunlar demek ki soruyla alakalı bir şey burada vurgulayacak. Defalarca aynı şeyi vurgulamış. Şimdi seçeneklerde doğru cevap işaretlerken yine buna benzer kelimeleri aramalısın. Tabii bu biraz daha seçiciliği az olan bir soru. Bütün sorularda bu taktik tutmayabilir. Ama genellikle Türkçe'de, tarihte, e, sözel derslerde ve bazı sözele yakın biyoloji
Sözel dersler.